Herkese merhaba arkadaşlar. Xinput1_3.dll hatası aldıysanız ve bununla ilgili bir çözüm arıyorsanız şu an doğru videodasınız. Bunun sorunu arkadaşlar bir DLL dosyasının eksikliğinden kaynaklanıyor. Eski Windows'larda 0xc007b hatası olarak veriyordu. Şimdi yeni versiyonlarda direkt Xinput1 1.3.dll hatası diye veriyor. Çözümünü size hemen anlatayım. Altta verdiğim linkten şöyle bir link gelecek. Şuradan indire basacaksınız arkadaşlar. Masa üstünüze bu RAR klasörü geliyor. Buna sağ tıklıyorsunuz. Buraya ayıkla ya da buraya çıkart gibi bir seçenek olacak. Ona tıklıyorsunuz. Bir klasör geliyor gördüğünüz gibi. Klasörün içine giriyorsunuz. İki parça dosya var. Bir tanesi 32 bit, bir tanesi 64 bit. Eğer bilgisayarınız 32 bitse, yani Windows XP ya da Vista kullanıyorsanız 32 biti kullanabilirsiniz. Windows 10, 11, 9, 8 gibi sürümler kullanıyorsanız da mutlaka 64 bittir zaten o. 64 biti kullanacaksınız. Yapacağınız hareketi anlatayım. 64 bitin içine giriyorsunuz. Bu dosyaları gördünüz. Xinput1 1.3.dll burada. Benim size tavsiyem diğerlerini de atmanız. Yani burada gördüğünüz bütün dosyaları atmanız. Ha yok gerek yok diyorsanız sadece Xinput 1.3'te sizin işinizi mutlaka görecektir. Bunu nereye atacağınızı göstereyim. Öncelikli olarak bilgisayara gidiyorsunuz. Oradan yerel disk C, Windows klasörüne gidiyorsunuz. Bakın 64 bitse, şu an ben 64 biti gösteriyorum. SYS WoW 64 klasörüne atacaksınız. Eğer 32 bitse Sistem 32. 64 bit olduğu için ben SYS WoW 64'e geldim. Şöyle biraz aşağı doğru indiriyorsunuz. Bu DLL dosyalarını çıklayıp buraya taşıyorsunuz. Ya da isterseniz kontrol tuşuna basılı tutarsanız kopyalar. Böylece dosyalarınız kaybolmaz. Siz bilirsiniz. Buraya attığınız zaman muhtemelen sorunuzu çözmüş olacaksınız. Eğer ki çözülmezse, yani bu işe yaramazsa, o zaman şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Hangi oyunda hata verdiğine bakıyorsunuz önce. Mesela örnek veriyorum. Ben PES 2017'de verdiğini varsayalım. PES 2017'ye sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Dosya konumunu aç diyorum. Gördüğünüz gibi PES 2017 burada. Az önce vermiş olduğum dosyaların tamamını yine aynı şekilde 64 biti seçelim. Bunların tamamını bir kez de buraya taşıyın arkadaşlar. Gerekiyorsa RAR'dan bir kere daha çıkarın eğer kaybettiyseniz. Bir kere de burayı kopyalayın. %99.9 sorunuz çözülmüş olacaktır. Kısa bir video oldu. Bilgilendirme amaçlı çektim. Bu tarz videoların devamı gelecek arkadaşlar. Yapamayan olursa, eğer farklı bir programda farklı bir sorun yaşayan olursa yorum olarak belirsin. Yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.